Bugün sizlerle haşhaşlı tatlı tarifimi paylaşmak istiyorum. Hem çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için tencereme üç su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı su, birkaç damla limon suyu ekledim. Ocağıma aldım. on dakika kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz için bir tane yumurta, yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin, iki yemek kaşığı irmik, üç yemek kaşığı hindistan cevizi, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım su bardağı pudra şekeri ekleyip karıştırıyorum. Unumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumun kıvamı bu şekilde olacak. Yarım çay bardağından biraz fazla mavi haşhaş, yarım çay bardağından biraz fazla dövülmüş ceviz ekledim. Hamurumu tekrar iyice yoğuruyorum. Hamurumdan bir parça aldım. Elimde yuvarlıyorum. Üzerine bastırıp yassı şeklini veriyorum. Çok ince yapmayın, çok kalın da yapmayın. Üzerine de su bardağıyla şeklini veriyorum. Tekrar gösteriyorum. Bir parça aldım hamurumdan. Elimde yuvarlayıp yassı şeklini veriyorum. Su bardağıyla da üzerine şeklini veriyorum. Çok az yağladığım dikdörtgen borcama dizdim. Verdiğim ölçülerde yirmi tane çıktı. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına verdim. Üzerleri kızardı. Fırınımdan çıkartıyorum. Tatlımız sıcak, soğuk olan şerbetimizi tatlımıza veriyoruz. Şerbetimizin iyice soğuk olması gerekiyor. Şerbetimi verdim. üç saatin sonunda tatlımız hazır olacaktır. Ama ben bir gece beklettim. Ertesi günü servis ettim. Üzerine de Antep fıstığı ve Hindistan cevizi ile süsledim. Tatlımız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.